Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün sizler için on euroluk market e, abur cubur karşılaşma.
<laughs> Yani iki marketimiz var. Akın on euro ile girecek ve ben on euro ile gireceğiz. Alabildiğimiz kadar abur cubur alacağız. Onları karşılaştıracağız. Bakalım iki marketin arasındaki fark ne? Yani Türkiye'de çekilmiş A yüz bir ve bim gibi sayabilirsiniz.
Belçika fiyatlarını gör. Türk Türkiye'ye karşılık nasıl?
Mantıklı. Yani on euro bence şu anki günün için, yani bugünkü günün için az fiyat. Yani az bir para. Az yani az bir miktar. Neyse arkadaşlar, iki tane marketimiz var. İsmi ALDI ve LIDL. Yani burada yazıyor zaten ALDI ve LIDL. Ben Aldi'ye gireceğim, sen Lidl'a gireceksin. Tek gireceğim. Sen benim ne aldığımı göremezsin. Sonra sen de tek girersin.
Aslında görsem ne olacak? Aynı aynı şeyler değil ki bile zaten.
Yo. Mantıklı yani, görsen bir şey olmaz da neyse. İstiyorsan gel yani. Tek tek girelim, fark etmiyor. Neyse hadi.
Yok baba, sen tek gir.
Ben hemen ilk önce ben mi giriyorum?
Gir baba.
Neyse ilk ben gireyim, sonra sen gireceksin. Neyse hadi videoya başlayalım ya. Hadi, hadi. Markete geldim. ALDI marketi bu. Şimdi giriyorum içeri. Hocam içeri girdim de şimdi sıkıntı abur cubur bölümü nerede? Onu bulmam lazım. İlk kez giriyorum bu mağazaya yani iki dakika bir bulmam lazım, araştırmam lazım. Neyse oraya bir varalım, ondan sonra bir bakarım yani. Şimdi abur cuburun olduğu raflara geldim. Yani şimdi bir bakıyorum hangisini alsam diye. Ee, yani en ucuz gördüğüm bir euroluk. Bence bunu alacağım bakalım. Burada bisküvi var. Bisküvit bir altmış dokuz. Bir tane bundan alacağım. Bir tane de seksen dokuz centlik bu var. Bu ikisinin toplam iki elli sekiz yapıyor. Kaç kalıyor? Yani yedi elli gibi bir şey kalıyor. Yani bakalım biraz daha dolanalım. Ee, bu da iyi gözüküyor. bir yetmiş dokuz diyor. Bunu da aldım. Bu üçünü aldım. Ee, şu an beş altmış üç kalıyor toplam. Şimdi hala bakıyorum ne alabilirim diye. Yani pek fazla seçenek var. Bilemedim hangisini alsam diye de. Mesela burada bir tane otuz centlik var. Bunu alabilirim. Yani bu aha şöyle otuz centlik. Baksanıza bir de indirimde yetmiş beş centten otuz sente inmiş. Tamam, bu çok çok iyi. Tabii ki de böyle bir kuralımız var. Her bir üründen bir tane alabilirsin. Yani bu otuz centlikten on tane dolduramam yani. Yoksa hile olur, anladınız mı? Mesela burada bir tane chips var. seksen dokuz cent. Ee, yok. Bence bir tane daha ucuz bulabilirim. Ellerim dolu. Hocam baksanıza ya. Elimden düşecek. Aha bir tane daha var. otuz centlik chips var. Hemen bir alalım. Of. Aldım. Şöyle bir tane cips aldım. otuz cent. Şu an bu elimdekilerle tam tamına beş euro üç cent kalıyor. Yani birkaç tane daha bir şey alabilirim. Bir de bunu alacağım. bir euro dokuz cent. Yani elim dolu şu an alamıyorum yani. O derece. Bir tane de çakma Oreo alsam bir yirmi dokuz. Ee, neyse bunu alayım ya. Şu an iki altmış beşim kaldı. İki tane ürün daha buldum. Yani bir euroluk. Yani onları alacağım. Ondan sonra çıkacağım herhalde. Kasaya gidip hesabı ödeyip çıkacağım. Hemen son iki ürünümü göstereyim size. bir yirmi indirimli. bir yetmiş dokuzdan inmiş fiyatı. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. bir yirmi dokuz. Tam tamına param yetiyor yani. Ee, arkadaşlar şimdi marketten geldim. Hesabım dokuz euro seksen dört cent tuttu. Yani poşeti saymazsak o fiyata denk geldi. Poşet yirmi dokuz centti. Bir şöyle bak.
Poşet, baba poşet cipsten pahalı.
Yani yani torba bildiğin doldu yani. on euroya yine fazla şeyler alabildim.
Baba ekonomi krizine baksana Türkiye'de. Burada on euro ile ne alabiliyorsun? on T L ile ne alabiliyorsun?
Öyle karşılaştıramazsın ki.
Sıfır. İşte ekonomiyi karşılaştırıyorum ya. Çok fena.
Saatlik ücret, saatlik bak on euro saatlik ücret olarak karşılaştırabilirsin. Türkiye'nin saatlik ücreti iki yüz lira desek yani yine iki yüz lira fazla bir şey alamazsın.
Baba iki yüz liraya iki içecek alamıyorum. Bir kutu içecek.
O da doğru. Yani orada şey şeyi farkını görüyorsun yani ne, nedir? Alım gücünü görüyorsun. Neyse arkadaşlar ben marketimi hallettim. Şimdi Akın girecek Diğer markete LIDL. Yani ismi LIDL. LIDL LIDL. Neyse şimdi oraya geçelim. Bakalım Akın neler alabilecek on Euro ile.
Yeah.
Hadi oraya geçelim.
Geçelim. Geldik baba. Şimdi içeri gireceğim.
Sen geldin, ben değil.
Ta Senin.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey aldım. Yoksa elimi taşıyamam. Şunu aldım. İçeri giriyorum. Yeah. Arkadaşlar ben çıktım da bir şey çekemedim yani.
Akın çekti hocam.
Kusura bakmayın, şimdi içerisi milletten geçilmiyordu. Utandım biraz. Anksiyete tuttu bana. Benim hesap on bir euro tuttu. Ben baba içeride çekeyim mi çekmeyeyim mi diye düşünürken fiyata çok bakamadım ya.
Hocam senin... Hadi poşete de saymasan on euro seksen sent tuttu o zaman.
Tam oradan bir tane kes o zaman. Bir tane
Yok yok fark etmez. Tamam neyse hadi göster ne aldın.
cips, cips aldım baba, dur.
Fiyatı da söyle. Bu cipsin fiyatı ne?
Cipsin fiyatı
Biraz bilgilendir yani seyircileri.
bir euro dokuz cent.
Yine bence sağlam.
Çok çok iyi baba.
Bir de arkadaşlar oruçlu olduğumuz için şu an yiyemeyeceğiz. Yani sadece bir karşılaştırma yapacağız.
İftar saati geliyor, az kaldı. Ee, bu ne? Baba bu abur cubur sayılıyor mu?
Hmm, sayılır tabii ki, niye olmasın? Mısır. Ne diyorlardı buna? Unuttum ya.
Ee, bunun, bunun ismi ne ya?
Ne kadar? Bunun fiyatı ne kadar?
Ha, Mais Waffle. Ee, yetmiş beş cent.
yetmiş beş sent pahalı oğlum.
Baba ne bileyim, en ucuz şeyler bunlar yani. Burada cookies var, kurabiye.
Ne kadar?
seksen sekiz cent.
seksen sekiz. İyi bence, normal.
Aslında daha ucuza da var.
Arkadaşlar bir de burada Nutri-Score yazıyor. Yani ne kadar sağlıklı olduğunu gösteriyor. Yani E çok kötü demek.
E, hepsi, hepsi iyi baba. D ne o zaman?
D yani <laughs> çok sağlıklı diyor hocam.
Çok iyi. Ee, waffle.
Bunun fiyatı ne kadar?
bir euro elli cent baba.
Bence uygun. Kaç tane var içinde? sekiz tane waffle var. Bence çok uygun.
Çok sağlam bunlar ya. Franchipon.
French altı tane var içinde.
Türkiye'de var mı bilmiyorum. bir otuz beş baba.
Yok. Bence çok sağlam baba. altı tane için
Baba çok iyi. Çok iyi baba. Burada da bir kurabiye daha var baba. Ee, bu da Farmer Cookies'miş. bir yirmi beş. Şimdi üç tane şey daha var.
fazla bir şey kaldı mı? Oha.
Bu var baba.
O ne?
Şeker.
Sugar, sugar.
Candy.
O ne kadar? <laughs> Çaldın mı? Ne yaptın oğlum?
Yok baba, aldım, bekle.
Adam bilmeden çikolata çalmış.
He tamam, buldum.
Ne kadar?
doksan dokuz bir euro baba. doksan dokuz.
Ha, doksan dokuz sent. Yani doksan dokuz sent için bence fazla ya.
Fazla değil mi?
Vitamin C var içinde.
Küçücük bir şey baba, benim götüme yetmedi.
Aa,
Sour beer baba. Bu da şeker.
Sugar var.
Haribo'nun fake şeyi, versiyonu.
Haribo'nun çakma versiyonu.
Zero beer'e bir altmış dokuz.
Bir altmış dokuz.
Pahalı baba.
Bir tane daha kaldı.
Bir de senin dediğin o fake Oreo'dan da var baba.
Bakayım Neo.
Neo.
Neo. Neo. dört tane çıkıyor içinden. Kaç? Fiyat ne kadar?
bir yirmi dokuz. <laughs>
<laughs>
He. Baba.
Yani senin toplam fiyatın on euro seksen sent gibi bir şey yapıyor. Yani, yani burada hesaplarız da buraya ekrana koyarız.
He. Baba bence yine iyi şeydi aslında, pahalı ya. Eskiye göre bence.
Bak on euroya bunları aldım. Bence yine de çok sağlam bir şey.
Bak burada da
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yok lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane şey aldım. Bence çok sağlam.
çok sağlam baba. Aslında enflasyon burada da var da Türkiye gibi aşırı değil yani.
on euro için
Şu eskiden bunu yedi sekize alırdım bence.
altıya alırdım bence.
Olabilir. Eskiden burada döner beş euro.
Ciddiyim, altıya alırdım. Bence sen daha fazla bir şey aldın ya ben.
Ama benim bir, bir euro fazla tuttu ha. Tamam.
Bu ne? Bu, bu doğur.
Bulldozer.
Bu doğur. Bu doğur.
Bu da.
Bu tiramisu yapabileceğim şey var ya.
He, tiramisu kupları.
Tam o. Aslında abur cubur sayılmaz bu ya. Neyse sayalım. Bu kaç? Ne kadar?
Say baba.
bir euro dokuz sent.
Koyduk baba bunu. Bu yersen doyarsın bence. Şöyle küçük bir chips buldum. Yani cips.
Yeah. Kaç para baba?
Tuzlu. otuz sent.
otuz sent. Çok çok iyi baba.
Bak bundan on tane alabilirdim. Kazanabilirdim. Dedim neyse. Hile oldu.
Çok mantıklı.
Bu ne kadar sence?
Onu söylediydin ya. Bir, bir neydi?
Ha doğru. Ara arabada söylemiştim.
otuz sent mi?
Bu da otuz sent arkadaşlar.
Harbi mi?
Bakayım. Aynen bu da otuz sent. seksen sentten inmiş.
Çok sağlam.
İndirimli aldık yani. Biraz ekonomili yaptık yani.
Çok sağlam hacı.
Ben ekonomistim.
Sen de mi aldın şundan?
<laughs> Ben de cookies almışım arkadaşlar.
Kurabiye. Kaç para bu?
Bu ne kadar kurabiye?
O da daha mı ucuz? Benim yerde mi?
Çikolata cookies. Benimki seksen dokuz. Bir sent daha pahalı.
No.
Oh. Benim de çakma Oreo'm var. Black and white cookies.
Black and white.
bir yirmi dokuz. Yani aşağı yukarı aynı seninkiyle.
Baba işte A yüz bir bim gibi ya. İkisi aynı aslında.
Sun Snacks bu var. Yani bunu bence çoğu kişi beğenmez.
O ne baba? Yeniyor. Sen denedin mi ondan?
Yo, hiç yemedim. Peynirli kraker gibi bir şey.
Güzel gözüküyor ha.
Bu ne, ne kadar? bir yirmi dokuz. Tamam.
O da güzel baba.
Temiz.
Kaç oldu? beş.
Bu ne? Mini cookies.
Ben bunlardan biliyorum. Bunları evde de yiyoruz. Güzel baba.
Çikolata cookies. Aynen bir yetmiş dokuz. Yani içinden altı tane çıkıyor. Yani altı kere altı.
Pahalı lan. Pahalı. bir yetmiş dokuz.
Ne pahalı. Bence bir yetmiş dokuz iyi bence.
Bizim zamanımızda bir euroydu.
Tamam ama normal. Yani her şeyin fiyatı çıkıyor hocam. Gurmet yani küçük. Waffle mı deniyor buna?
Kurabiye baba.
Kurabiye gibi bir şey. Butter waffle diyor yani.
Waffle. Kurutulmuş butter ne oluyor?
Aynen. Kurutulmuş waffle. Ne bileyim hocam. Bana sorma hocam.
Butter.
Bu ne kadar? bir yirmi. Bir tane daha kaldı. O zaman benim de hesap bitti yani. Bu da çikolata. Bu da fake e, Nutella bisküviti be herhalde.
İyi gözüküyor. Aynen.
Yani bil, bilenler varsa bence o. Bu ne kadar?
Harbiden on euroya çok şey alınabiliyormuş.
Bu neymiş bisküvit? bir altmış dokuz.
Güzel baba, güzel.
Yani normalde dokuz seksen dört oluyor poşet dışında.
E baba benimkinden bir tane eksik ya.
Nasıl eksik?
sekiz olsun benim.
Ben kaç, kaç tane çalmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Çaldım mı? <laughs> Ne diyorsun dayı? Kaç tane çaldım diyorsun?
Ne demek?
Dayı bunu tutuklayın amına koyayım.
Ne demek çaldım?
Sayılmıyor.
Aldım dedim, aldım. Bir...
Çaldım dedim baba.
Ben kaç, kaç tane çalmışım? Bir. Kaç tane çalmışım? Bir.
Tam çalmışım olabilir yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, sekiz, dokuz. Ben de dokuz tane aldım.
Ö baba sen kazandın.
Ama sen bir tane fazla aldın hocam. Neyse o zaman dokuz dokuz yapacak bir şey yok.
dokuz yok baba sekiz sekiz dokuz.
Sen dokuz tane bir şey aldın, ben dokuz tane bir şey aldım. Neyse zaten oruçluyuz arkadaşlar, yiyemeyeceğiz. O yüzden karşılaştırma sadece buydu.
Yani yoksa deneyecektik yani.
<laughs> Mantıklı, yoksa yoksa şu an hepsini döşüyorduk.
Video, <laughs> video üç saat olacaktı.
Video bir on dakika yerine otuz dakika sürecekti. Neyse. Evde yeriz bari.
Sakin baba.
Ya aslında ben diyetteyim zaten yüzde yüz yemem.
Yani no. Sporcu adam.
Sen yersin ama sen eve alırsın yersin. Neyse arkadaşlar, bir dahakine bunun aynısını istiyorsanız Ramazan'dan sonra, yani oruçtan sonra yapabiliriz.
Sakin baba. Görmüş olduk ki on liraya bir poşet dolusu abur cubur doluyormuş yani.
Yani bak şöyle iki tane torba. Bak bunlar ikisi yirmi liraya yakın. Yani yirmi liraya çok sağlam şeyler bulabiliyorsun yani.
Yani iki poşet baba.
Neyse arkadaşlar, biz de eve gideceğiz arkadaşlar. Bu kadardı video. Videoyu beğendiyseniz buradan aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve video fikirleriniz varsa yorumlarda söyleyebilirsiniz. Belki de o videoyu çekebiliriz yani, belli olmaz. Neyse kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.